Ters bir zamanda mı geldim?
Yok lan gel lan gel. Ne tersi gel. Gel çök. Efendim Cemre.
Bana o gece ne olduğunu söyle.
Ağlıyor musun sen?
Güney soruma cevap ver. Madem bir şey söyledin devamını getir.
Bu kadar çok mu merak ediyorsun ne oldu?
Evet çok merak ediyorum Allah'ın belası. En azından bu gece söyleyeceğin her neyse duymak istiyorum. O gece ne oldu bilmek istiyorum.
Kuzey anlatmadı mı?
Yalvarıyorum. Söyle bana Kuzey'le ilgili, benle ilgili ne oldu o gece?
Kuzey yüzünden yalvarıyor musun bana?
Güney lütfen. Artık bu bilinmezlikte yönümü bulamıyorum. Savrulup duruyorum. Ne olur yardım et, cevap ver bana.
Cemre, ben de senin eski nişanlınım. Bugün bana söylediklerinin aynısını sen bana yapıyorsun, farkında mısın?
Allah cezanı versin senin gerizekalı. Senin için hiçbir şey hissetmediğimi söylesem. Nefret bile etmiyorum senden. Ben seni çoktan bitirdim oğlum. Yoksun sen. Hiçsin benim için.
Bunu hatırlatırım sana.
Lütfen hatırlat.
Alo Cemre. Ya affedersin.
Bana işkence etmekten zevk alıyorsun değil mi?
Hayır tabii ki, tabii ki öyle bir şey yok.
O zaman anlat.
Tamam anlatacağım. Ama telefonda olmaz, yüz yüze konuşalım.
Neredesin?
Evdeyim, bana gel. Ortalıkta görünmekten iyidir. Yalnızım, rahat rahat konuşuruz.
İyi tamam, geliyorum hemen.
Bana bak. Şu Cemre konusunda da kasma artık. Yeter. Sana son kez söylüyorum. Bırak. İçinden geldiği gibi yaşa. Cemre'yi de üzme artık. Kendini de üzülme. Oğlum, asıl sen boşa çabalıyorsun. Bak ben sana söylüyorum. Sen günün birinde Cemre ile olacaksın. Ben biliyorum.
Hoş geldin.
Çok vaktim yok.
Gel.
Evin güzelmiş, güle güle otur.
Bir şey içer misin?
Hayır.
Otur da konuşalım hemen. Daha eve gitmedim. Şarjım da bitti. Annem merak edecek.
Ara burada.
Yok. Keşke dışarıda buluşsaydık. Niye buraya çağırdın ki beni? Şimdi Banu gelecek, bir şey olacak.
Gelemez. Arkadaşlarıyla yemekti. Düğüne geliyor musun sen?
Geliyorum. Hiç tamam. Hadi anlat ne anlatacaksın.
Kuzey benim kardeşim. Onunla geçmişimiz ortak. Acılarımız ortak. Yaralarımız ortak. Sen de onlardan birisin. Kuzey de sana aşıktı. Yani bilmiyorum. Belki benden önce sevdi seni. Ama seni sevdiğimi ilk ben söyledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.